Arkadaşlar iki adet kuş aldım. Bir takım Golden Finch, yani gökkuşağı ispinosu. İki tane ee, otogardayım, Çorlu otogarında. Onları heyecanla bekliyoruz. Kuşlarımızı getiren araba geldi. Kuşlarımız geldi. İçindeler. Kıpraşıyorlar. Eve gidince açacağız. Evet arkadaşlar, kuşlarımız geldi. Eve geldik yani. Şimdi ben tek elle bu işi yapamayacağım. Ben bunları salayım. Ondan sonra bakacağız. Öncelikle daha erişkinliğe ulaşmamış kuşumuzu salıyoruz. Beşinci ayında altıncı ayına giriyor. Daha rengini almamış. Şimdi diğerini. Evet. Diğeri de rengini almış. Onu da salalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarımız burada. beş aylık yavru ve bir yaşında erkek. beş aylık olan dişi tam önümüze geldi. O da rengini almaya başladı. O da sarı yeşil arkadaşlar. O da sarı beyaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonunda kuşlarımızı yuvaya koyduk. Bu erkeğimizi buradan alacağız. Bunlar bir müddet burada kalacak. Şimdilik bu şekilde bir görüntü size aktarıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir goldenimiz eksikti. O da oldu. Şu rengi de gerçekten harika. Gerçi bu da büyüyünce, yani bir ay sonra tam rengini alınca o da harika gözükecek. Arkadaşlar maşallahlarınızı eksik etmeyin. Buradan da diğer kuşlarımıza da bakalım. Diğer kuşlarımız da burada. Yavru çıkmıştı yuvadan bugün. Bu yavru bugün yuvadan çıkmıştı sabah gördüğümde. Diğer yavrular da burada. Dişimiz burada, bakan dişimiz. Diğer yavruları şöyle bir netleştirebilirsek.
Üç tane yavrumuz besliyor sağlıklı bir şekilde. Bu dişimiz erkeğe aldık. Erkek çok kızgın olduğu için dişi hemen yumurtlatmak istiyor. Yavruları yuvadan atıyor. Böyle bir çözüm bulduk. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.